Evet arkadaşlar, bugün kendime oyuncakçı dükkanı açtım. Ve hatta hatta internetten sipariş de alırız. Bakın acaba ilk sipariş kim verecek de ondan önce Luna'ya haber vermem lazım dükkan açtığıma dair. Luna, artık oyuncakçı bir arkadaşım var. Oo ya, bu çiçeklere fazla ya. Kıza bunu artık yani kaldır ya buraya. Luna, ben geldim, aç kapıyı.
Aa, kapı çaldı. Gidip bakayım. Aa Enes, hoş geldin.
Hoş bulduk Luna. Sana bir iyi bir de iyi haberim var.
Söyle bakalım neymiş?
Ben oyuncakçı dükkanı açtım.
Aa ne güzel.
Evet evet, gel gel senin dükkanımı gezdireyim. Hatta gelsene ikimiz beraber işletelim. Çünkü çok sipariş gelecek, ben inanıyorum.
Olur.
Ben kurye olayım. Yani şehir içinde oyuncakları isteyen insanlara ben oyuncakları dağıtayım. Sen de orada bekle. Köylüler falan gelirse onda satarsın. Bak bak, hem de internetten satışı bile var bu oyuncakların.
Hmm, ne güzel.
Gördün değil mi? Bak bak, bir sürü oyuncak var arkadaşlar. Bakın burada bir sürü gördüğünüz gibi süper kahramanlar dahi var. Neyse Luna, ben gidip arka bahçeden motorumu alıp geliyorum, tamam mı? Artık ben bir kuryeyim. Sen de burada kal.
Tamam,
Sipariş isteyenler olursa verirsin, tamam mı? Tanesi elli T L, haberin olsun. Sorarlarsa eğer.
tamamdır Enes. Ben de o iş.
Hadi bakalım gidiyorum. Of arkadaşlar, çok heyecanlıyım. İlk defa bir dükkanım olacak. Arkadaşlar ya, motor bulamadım, kağıt arabası aldım. Neyse bununla gidelim bakalım Luna'nın yanına. Arabayı görünce tepkisini çok merak ediyorum. Luna, ben geldim. Nasıl arabam, güzel mi?
Aa, kağıt arabası.
Evet ya, maalesef arka tarafta motor bulamadım. Gittim ben de bunu aldım ya. Beğendin mi? Siparişleri bak arkaya koyacağım.
Beğendim.
Gördün mü? Arka tarafı bile var. Böyle oturabiliyorsun.
Bununla kağıda da çıkabilirdik aslında Enes.
Aa evet evet. Aa gel gel, bir sipariş geldi laptoptan. Nereye gelmiş? Polis karakoluna gelmiş.
Sesi geldi.
Polis karakoluna mı gelmiş? Kime? Ayşe. Ne istemiş bakayım? Bir dakika dur ya. He, fark etmez. Rastgele bir hediye. Tamamdır. Hangisini versek arkadaşlar?
Ben alıyor.
Şöyle bakalım bir. Bunu mu bunu mu bunu mu bunu mu?
Dur ben vereyim, dur ben vereyim. Şu kızı verelim.
Şu soldakini vereyim. Aynen aynen, bu kızı verelim.
Evet evet.
Hop aldım. Ben gidiyorum Luna, tamam mı? Buralar sana emanet.
Tamam.
Bak sipariş gelirse elli T L, unutma.
Tamam. Tamamdır Enes, ben de o iş.
Hadi ben gittim Luna, görüşürüz, dikkat et kendine. Şöyle bir dönelim arkadaşlar.
Görüşürüz Enes, sen de.
Hop oley be. İlk kazancımızı aldık. Çok heyecanlıyım. Hem de polis karakolunda arkadaşlar. Demek ki namımız polislere kadar gitmiş de. Ben bunu nereye koyacağım ya? Ha, memur bey sipariş getirdim de buraya koysam olur mu?
Kardeşim hayır, buraya koyamazsın.
Ee, anladım memur bey. Sıkıntı yok. O zaman ben şu karşıya koyayım ya en iyisi. Şöyle bir hafifçe çıktık ama aa, tamamdır şöyle bir. Heh, tamamdır. Kontağı da kapatırsak. Heh, tamamdır. Memur bey ben, ben bir sipariş getirmiştim oyuncak. Onun için geldim.
Tamamdır, girebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Ee, Ayşe Hanım nerede acaba?
Şu kapıdan girin, sağdaki masa.
He, tamamdır, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ee, sağdaki masa diyor. E, tek erkek burada bu herhalde. E, kadın bu herhalde. Merhaba Ayşe Hanım. Ben oyuncak dükkanından sipariş verdiniz. Enes Kılıç.
Ay evet, dükkanınızı gördüm. Bayıldım Enes Bey ya. Bu oyuncakları nereden alıyorsunuz? Oyuncağımı yere koyabilirsiniz. Paranızı da vereyim şöyle.
Tamamdır, şöyle alayım bir, teşekkür ederim. Bir daha bekleriz. Allah arkadaşlar, ilk siparişimizi teslim ettik. Şimdi gidip şöyle arabama binip tekrardan ee, dükkana doğru gitmem lazım. Şöyle bir buradan çıkabilirsek inşallah. Hop şöyle. Aman aman aman, drift attı, inşallah ceza yazmazlar.
Enes Bey, arabayı dikkatli kullanın bak, driftten ceza yazmak istemiyoruz.
E, memur bey arabanın kendisi kaydı, özür dilerim ya. Bir daha olmaz. Oo, fazla kalsa ceza yiyecektik Arkadaşlar zaten üç beş lira bir şey kazanıyoruz. Onu da vallahi şimdi trafik cezalarını vereceğiz ya. Hop geldim. Hazır mısın Luna?
Hoş geldin.
İlk paramızı kazandık.
Evet. Oley.
Çok güzel arkadaşlar, tamamdır. Tekrar bir sipariş geldi mi Luna? Hemen onu da teslim edeyim. Ee, buraya koyamam mecbur.
Ee, parkın oradan parkın oradan bir sipariş gelmiş ve e, şu kırmızı olan oyuncaktan istiyorlar.
Kırmızı olan oyuncaktan bakayım. He, Iron Man'i istiyor. Tamam götüreyim.
Hı hı.
Sipariş veren ismi ne peki? Orada birkaç kişi varsa yanlış kişiye teslim etmeyeyim.
Ee, Ahmet.
Ahmet, tamamdır. Ahmet Bey hemen bunu götürüyorum. Hadi gittim Luna, ben görüşürüz. Hadi bakalım arkadaşlar.
Görüşürüz.
İkinci siparişimizi teslim etmeye gidiyoruz. Şöyle bir gidelim, bir parkın oradaymış. Hop bakalım nerede? Aha burada galiba. Hemen şöyle bir arabayı yanaştırayım. Ahmet Bey merhabalar. Ee, ben işletmenin sahibi Enes. Siparişinizi getirmiştim. Buyurun.
Enes Bey merhabalar. Ben de bu oyuncağı oğlum için almıştım. Kendisi bu süper kahramanı çok seviyor.
He, oğlunuz için aldıysa o zaman bu hediyemiz olsun size. Müessesemizden bir hediye. Oğlunuza bizden bir hediye olsun. Bundan para talep etmiyoruz.
Olur mu Enes Bey? Ben parasını vereyim. Ne kadar ücreti? Öyle olmaz, ben kabul edemem asla.
Ya bugün benim eşim doğum yaptı da e, o yüzden yani bunu size hediye etmek istiyorum. Bugün zaten kimseden para almıyoruz.
He, anladım Enes Bey. O zaman tamamdır. Çok teşekkür ederim. Oğluma bundan bahsedeceğim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hop şöyle gidelim. Ya arkadaşlar ben bir tık bir yalan söyledim. Abiyi gördüm ve herhalde kendisi inşaat işçisi. Ve bu yüzden ona ufak bir yalan söyledim eşimin doğum yaptığı için. Çünkü bu şehirde bildiğim kadarıyla çok zengin insanlar yok. Bu abi de inşaat işçisi olduğu için böyle bir paraya kendisinin tüm yani tüm yevmiyesini buna vereceği için gönlümden böyle koptu. Aa Luna, ben ee, bu teslim ettiğim siparişten ücret almadım biliyor musun?
Neden almadın Enes?
Gittiğim adam inşaat işçisiydi ve bu hediyeyi çocuğuna aldığını söyledi. Ben de eşimin doğum yaptığını söyleyerek bugün kimseden para talep etmediğimi söyledim. Ya çok üzüldüm ya. Çocuğuna belki bugünkü yevmiyesiyle oyuncu alacaktı. Ben de hediye verdim.
Aa, iyi yapmışsın Enes, iyi yapmışsın.
Evet ya. Neyse, geldi mi başka sipariş?
Evet Enes, bir tane daha geldi konuma ama ormanlık alanda.
Hangi ormanda peki? Yani konum var mı? Konum bilgisi varsa benim telefonuma yollarsın S M S olarak. Oradan giderim.
Var var, yolluyorum şimdi hemen.
Tamamdır. Hangi oyuncak peki bunlardan? Onu da alayım yanıma.
Şu.
Şu mu? Tamamdır, bunu aldık o zaman.
Hı hı.
Ormanlık alan. Şimdi ben eve gidip telefonumu alıp geleyim ya. Telefonum evde kalmış. Of ya. Telefonum evde nasıl unutabilirim? Aklım almıyor ya. Of arkadaşlar, bugün bir iyilik yaptık. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Arkadaşlar Luna'nın attığı konuma göre burada olması lazım. Ama hala ortalıklarda yok. Çünkü buraya arabayla giremeyeceğim için. Nerede ki acaba ya bu? Şöyle çıkalım bakalım. Hey! Ee, sipariş veren oldu mu acaba? Siparişi getirmiştim. Hey! Allah Allah ya. Kimse neden yok burada? Konum tam olarak burayı gösteriyor. Ee, burada kimse yok.
Arkana bak.
Eee, sen de kimsin? Ne oluyor be, o silah ne öyle?
Şimdi elindeki oyuncağı çabuk bana uzat.
Ee, tamam abi uzatırım ya, sakin ol. Bir oyuncak için değer mi sence böyle şeyler yapmaya?
Şimdi cebinde ne kadar para varsa hemen bana ver.
Cebimde para yok valla. Hepsi kasada ya.
O zaman telefonunu ver.
Ee, tamam vereyim abi ya. Al ya, of ya. Son telefonumda abi, yapma kurban olayım ya.
Sus. Şimdi beni görmedin, tanımadın. Eğer beni polise ispiklersen gelip o dükkanını başına yıkarım.
Ee, Tamam abi tamam. Kesinlikle yapmam, özür dilerim.
Hadi bakalım, ben gidiyorum. <laughs>
Görüşürüz. Of, telefonumu aldı ya, ne yapacağım ben şimdi? Git polise şikayet etme dedi. Arkadaşlar polise şikayet edersem gelip dükkanımı yağmalayabilir. Gelip bana da zarar verebilir. Neyse ya, bunu sadece Luna'ya söyleyeceğim. Ondan başkasına söyleyemem bunu. Of ya. Luna, Luna, Luna <laughs> ya. Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu Enes? Ne oldu? Gel.
Ya az önce sipariş götürmeye gittim ya ormana.
Hı hı.
Silahlı bir adam beni tehdit etti. Telefonumla oyuncağı aldı ve para vermedi bana. Of Luna ya, dedi ki bir de bunu dedi başka birine anlatırsan polise falan gelip dükkanını yağmalarım dedi. Of Luna ya, ne yapacağız?
Ya ne yapacağız şimdi gerçekten?
Bir daha ormanlık alana sipariş gelirse ben gitmiyorum. Vallahi bak çok korkuyorum. Sen de sakın gitme, tamam mı? Bu adamın sağ solu belli olmaz. Belli ki kendisi hırsız ya. Ya bir tane oyuncak için değer mi böyle şey yapmaya ya? Telefon da gitti Luna ya. Ben telefonsuz ne yapacağım ya? <laughs>
Üzülme Enes, çaresine bakarız merak etme.
Of ya, tamam bugün bu kadar Luna. Artık evlere dağılabiliriz. Ben daha satış falan yapmak istemiyorum. Çok korktum ya. Sen de gel evine git. Şu oyuncakları da arkadaşlar şöyle sandıklara koyalım. Hop, buraya koyamıyoruz. Heh, şu al elli tane elmas. Yarısı senin yarısı benim. İkimiz bölüşelim. Gel bakalım. Of of, hadi gel gel gidelim artık ya. Kilitledi mi sandıkları?
Kitledim kitledim.
Hadi bakalım Luna. Görüşürüz. Dikkat et kendine, olur mu? Arabada kal sonra zaten. Bir şey olmaz orada.
Görüşürüz.
Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum ya. Videonun sonu biraz kötü oldu ama hiç yok değil arkadaşlar. Bugün yirmi beş elmas kazandık. Videoyu beğensiz beğenmeyi canım ailem. Kanala abone olmayı unutmayın. Sağda ve solda çıkan iki adet mükemmel videoyu tıklayarak da onları da izleyebilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.